Ankara'nın e, ilk adımını atmış olduk. Otogara gideceğiz şimdi.
Te, e, şey gara. Otogar değil gar. Tren garı.
O, o otobüslerin oraydı değil mi orası? Tren garına gideceğiz, oradan trene binip inşallah yavaş yavaş Ankara'ya gidiyor olacağız.
Soğuk. <laughs>
Umarım çekiyordur bizi.
Çekiyor. Bize bakıyorlar.
Eda koş, tramvay kaçacak, koş.
<laughs> Rami'ye yetişmemiz lazım. Yer bulamayacağız.
Ne demek Ankara'ya gidiyoruz?
Biz Ankara'ya vardık. altı kırk beş gibi, altı elli gibi varmamız lazımdı. Saat sekiz yirmi önce geldik.
Ne demek Ankara'dayız?
<laughs> İstanbul'dayız, yanlış biliyorsun.
Ortama alışınca verilen rahatsızlık nasıl olur? Gösterebilir miyim hemen size?
Sağ olun. Ben bir gözlüğü çıkarayım şu an. Güneş yok, bir şey yok.
Evet. Hazırlandık. Şimdi Irmak'la buluşmaya gideceğiz. Migros'un önündeymiş ama oranın neresi olduğu hakkında hiçbir fikrimiz yok. Şu an bulamadık. Hala geziyoruz. Arkadaşlar iki bin otuz bir yılında mahsur kaldık. Şu anda kimse yok etrafta. Kimseyi de bulamıyoruz.
Merhaba. Oha Nehir, oturacak yer var.
Oha koşamam. <laughs>
Kalkmadan ki. Nasıl dedi? Traktör, oh. Kepçe falan.
Kahvaltı yapıyoruz. Seni de çekiyorum. Şimdi. Çek. Kahvaltı. Şu an neredeyiz?
E, limon pazarındayız. Takı bakıyoruz.
Evet. Limon Bazaar.
Kızılay'dayız.
Geziyoruz.
Şimdi Anıtkabir'e gideceğiz. Heyecanlıyım.
Biraz daha gezip ta takı alasım gelmiş ama hiçbir şey alamadım. İyi yaşadı.
Anıtkabir'e
Şey yapalım, hiçbirinin daha hoşuma gidemedi. Ona bir şey, göre bir şey alamadım. Bir tane beğendim. Ş- şunu tutsana be. Şunu beğendim. Şöyle.
Nasıl göstereceğim canım?
Şöyle.
Yine yıldızlı. Yeter. Yeter.
Ama yıldız çok güzel. Buradan yeni bir tane var benim yıldızım şu bileğimde. Şöyle. İşte yıldıza doyamıyorum. Yıldız cidden bir ayrı bir hoş. Eda minibüs parası soracak.
E, yürümek istemediğimiz için minibüse bindik.
Çok iyi, çok iyi yaptık ya. Çok iyi yaptık.
Evet.
Ha yaptı sabahtan beri her şeyi ben soruyorum. Abi oraya nasıl gidiliyor? Abi buraya nasıl gidiliyor?
Çünkü en az anksiyetesi olan sensin.
Nasıl?
Şu navigasyonu da kapat.
Kapatırım dur.
Tut bunu. Lise öğrencisi. Üç öğrenci alır mısınız burada?
Lise misin abicim?
Üniversite.
Üniversitede.
Tam mı? Tamam. Teşekkürler. Uçuyordum. Niye lise? Sence lise gibi mi duruyor?
Evet, biz hormonluyuz biraz.
Zordu evet.
Kazıklamışlar Eda'yı ya.
Kazıklamışlar
İşte. Hangi birine yetişeceğimiz hakkında hiçbir fikrimiz yok şu anda.
Yani Aspava'ya akşam burası güzelmiş. Buraya gelebiliriz.
Evet.
Daha güzel yerler var ama.
Ne?
Aspava mı? Hı hı. Bilmiyorum.
Aslan'ın kaç tane şubesi var diyeceğim? Bir tane yoktur herhalde.
Yok, çok var. Her yerde var. Aa.
Burası mı? Aa bak otuz sekizin sekizi de sonsuzluk. Üstünde.
Aa, onu da ben görmemiştim çocuklar. Vallahi o kadar geçiyorum. Helal olsun size.
<laughs>
Ben de onu fark etmemiştim.
Şu an fark ettim ben de bakınca.
Ay evet, ona hiç bakmamışım. Hep bayrağa bakıyorum, yıldıza. Üstte de bin dokuz yüz otuz sekiz sonsuz. Süper yapmışsın.
Evet, çok güzel.
Harika.
İnsek mi burada?
Abi bizim nerede inmemiz gerekiyor?
İndireceğim abicim size.
Tamam, teşekkürler.
Anıtkabir'e mi gidiyorsun?
Evet.
Evet. Burada indireceğim. Bak benim bastonum.
Ay çok güzel.
Ne kadar güzel.
Bozmayanları döveceğim.
<laughs>
Hadi kolay gelsin.
Teşekkür, teşekkür.
Teşekkür ederiz abla, iyi günler. Anıtkabir sırası şöyle. Biz o sıraya bekliyoruz mecbur.
Anıtkabir'in yanındaki sokaklarda ordular, dur neresiydi bir dakika büyütmem lazım. Ordular, ilk hedef Akdeniz ileri diye ortasında Ata Sokak. Anıtkabir'in yanındaki sokaklar bu şekilde sıralanmış.
Bunu bilmiyordum mesela ben. Çok hoş, çok güzel. Mezuniyet fotoğraflarını burada çekmeleri çok güzel.
Yıllarca okudum.
Bir ODTÜ'lü arkadaşımız yanımızda.
Çok güzel. Atatürk'ün eşyalarının olduğu müzede çekim yasak ama yani kıyafetlerinden kahvaltı takımlarına, kullandığı sigara tablolarından dolma kalemlere, işte Mareşal rütbelerine, armalarına hepsi var ve çok güzeldi.
Not defterleri, mazbataları, her şey var.
Şimdi de kalan yerlerde flaşsız çekim yapılabiliyormuş. Bu panoramik şemalarda Çanakkale Savaşı, Sakarya Meydan Muharebesi gibi savaşların görsellerini numaralandırarak altına da açıklamalarını yazmışlar. Bu kısımlarda da savaşları ses efektleriyle beraber somutlaştırarak bize anlatmaya çalışmışlar. Etraf çok kalabalıktı ama gerçekten çok güzeldi. Çok sıra var ama orada.
Hayır, bunda yok.
Ha.
Bir de çocuklar, Çanakkale Savaşları sekiz buçuk ay sürüyor ve bu süre zarfında sadece bir kez resmi ateşkes antlaşması imzalanıyor. Çok sayıda gayri resmi ateşkes antlaşması da oluyor arkadaşlar. Burada saz çalan bir askeri, arkada maç yapan bir Türk ordusunu görebilirsiniz arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken figür Kınalı Hasan. Kınalı Hasan askere gelmeden önce annesi Kınalı Hasan'ın ellerine ve saçlarına kına yakıyor. Hasan askere geldiği zaman komutanı ve arkadaşları Hasan'la süt kuzusu Hasan, Kınalı Hasan diye dalga geçiyorlar. Bu durumdan çok etkilenen Hasan annesi Hatice Ana'ya bir mektup yazıyor ve şöyle diyor. Ey anacığım diyor, beni askere göndermeden önce ellerime ve saçlarıma kına yaktın. Burada herkes benimle dalga geçiyor. Benden sonra cepheye gelecek olan üç tane daha kardeşim var. Onlara kına yakma ki onlarla dalga geçilmesin.
Hatice Ana okuma yazma bilmiyor. Fakat yakınları tarafından mektup Hatice Ana'ya okunuyor ve Hatice Ana şöyle bir cevap yazıyor. Ey Hasan'ım diyor, komutanına söyle biz kınayı üç şey yakarız. Bir, kurbanlıklarımızı yakarız ki Allah'a kurban olsunlar. İki, gelinlerimizi yakarız ki yuvalarına kurban olsunlar. Üç, askerlerimizi yakarız ki vatanlarına kurban olsunlar diye bir mektup yazıyor. Mektup Hasan'ın komutanına ulaşıyor. Mektubu okuyan komutan çok duygulanıyor ve her siperde, her mevzide Hasan'ı arıyor. Fakat Hasan iki gün önce çoktan vatan uğruna kurban oluyor arkadaşlar.
Evet, yemek yemeye gidiyoruz. Sushi yemekte karar verdik. Annem üzgünüm. Ee, İstanbul'da noodle yememizi yasaklamıştım. Biz de özel sushiciden Ankara'da noodle yemeye geldik. İlk geldiğimiz, ilk aradığımız sushici bu arada. Girdik sokaklara. Ondan sonra bir baktık inşaatın önünde Eda da böyle yapıyor. Burası <laughs> kapanmış ama e, Google'da kapandı gözükmüyor. İnşaattı bildiği. Sonra yakın bir yer aradık. Buraya geldik. E, köy soslu noodle söyledim. İkisi tavuklu noodle söyledi. Ortaya California roll söyledik. E, bir de limonata söyledik.
Aynen.
Çok güzel kokuyor.
İstisnasız beğenen.
Evet, geldiğim gibi e, video çekemedim. İçeceğimiz bitti maalesef. Limon kabuğu neydi? Limon kabuğunun üstüne
Ne bileyim sen söyle.
sen söyledin ya.
<laughs> Ha, şekerli süt.
Limon kabuğu şekerli süt aromalı bir içecek almışım. Bence tadı çok güzeldi. Para verdim diye değil kesinlikle. Burada da e, Irmak, Eda ve Zelal var. E, Zelal benim internetten arkadaşım. Onunla sonunda bir buluşma yapabildim. Kaç zamandır işte dedim Ankara'ya gelmişken onu da buluşalım. Evet, nasıl hissediyorsun?
Seninle buluştuğum için çok mutluyum kesinlikle.
Bu kadar yeter. Burası neresi oluyordu? Bahçeli mi? Bahçeli'de takıcı geziyoruz. Üç tane falan takıcı girdik. Sadece bir tane kolye beğenebildim. Onun dışında küpeleri çok beğenemedim.
Evet, sadece nehrin peşinde dolanıyoruz. Takı seçsin diye bekliyoruz.
Takı almak istiyorum.
Ayaklarımıza kara sular indi nehir diye bekliyoruz kapının önünde.
Üç tane, üç tane, <laughs> üç tane dükkana girdik.
Ama kötü bir şey demedim yani.
<laughs> Bulamadım.
Baştan söyleyeyim.
Takıcı
İneğimiz var, koyunumuz var.
Eşeksin.
Eşek de. İşte dostluk görün.
Eda bir eşek. Yok tilki.
He, tilki, tilki vardır.
İkisinden birisi şey yapalım.
Kampüste geziyor.
Aha.
Ha, Türkiye'de geziyor.
Ormanın içenlerine girersen iç, içerlerine doğru.
İçenlerine. Şimdi e, tekrardan Kızılay'ın oraya doğru gidiyoruz. Giderken metroda, bu metro katında tinsel gördüm. Saç tinseli. Normalde takmayı istiyordum.
Ama e, banyoda ve saç düzleştirmede onlar çok düşüyormuş, kopuyormuş. O yüzden çok cesaret edemedim. Hani yaptıktan sonra bozulur diye. O yüzden ben de konser günü saçıma tinsel takmaya karar verdim. Böyle fazla fazla böyle saçım parlayacak düz halde gene. Eda, işte Eda, yüksek ihtimalle Eda benim saçıma takar onları.
Aynen.
Annemlere hediyelik eşya alacaktım. Ee, kaç tane yer gezdim. Geç kalacağız bir yandan da yemek yemeye. Ama annemlere hiçbir şey bulamadım.
Evet arkadaşlar, biz trene geç kalacağız.
Size bir soru soracağım. Şimdi biz Eda ile dönüş yolunda e, T Y T denemesi çözmeyi düşünüyoruz.
Ama herkes bizi zorbalıyor.
Nasıl, nasıl siz, siz saçma, saç, saçmalamayın, T Y T bitmiş artık, niye çözüyorsunuz diyoruz ki.
Zorbalanması gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. Bu arada rahat kafayla çözülmek dünyanın en güzel şeyi.
Argüman var mı?
Bak herhangi ama bak herhangi bir derdiniz yok. Eğlencesine oturup T Y T çözüyoruz. Özellikle T Y T matematik.
Hayır, o zaman git başka matematik şeyleri çöz.
Oturup mesela onlar
Olimpiyatlarda çıkmış matematik çöz.
Of hayır ya.
onlar eğlence oturup böyle deneme çözeceksin. Son durağımız Aspava yüksek ihtimalle. Daha bir yerlere gider miyiz? Belki Aspava'dan erken çıkarsak e, tren saatimizden önce gezeriz bir yerlere. Şöyle sofrayı da göstereyim. Bunlar ikramlar mı oluyor şimdi?
Yes.
Şöyle.
Ben de mi ikram?
Sen, sen de ikramsın.
Şöyle bir şey.
Ee, İskender söyledik ama tam İskender yiyemeyeceğimiz için ki bir de yolda bizim midemiz bulandı.
Dünyanın en güzel şeyi.
Bugün de çok şey yedik.
Evet ve ben gelirken ölecektim mide bulantısından.
O yüzden yarım yarımşar İskender söyledik. Aa,
Normalde öyle.
bugünkü e, videomun yardımcı karakterim Eda.
Evet. Yardımcı karakter ne lan?
Belli oldu.
Başrol.
Ay baş. Hayır, videomun videomun bir şeyi ne oluyor?
Başrol ikimiziz.
Rümeysa hep oluyor ya videoda genelde.
Arkadaşlar normalde yarım İskender yokmuş.
Hı hı.
Vallahi bu seferlik sizin için ben dedim böyle böyle. Onlar da bilmiyordu. Ben dedim bilmiyordum. Tamam dediler, bu seferlik yapıyor, bilginiz olsun.
Teşekkür ederiz.
Normalde yokmuş yani. Benim de bilgim olmadığı için ben dedim ki ben de bilmiyorum dedim, öyle kaldı yani.
Tamam, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Şanslıyız bugün. Bu vlogda hiçbir şekilde lafım kestim. Bu vlogda hiçbir şekilde ürün yerleştirme, kurgu ya da reklam bulunmamaktadır. Hiçbir canlıya, hiçbir cansız varlığa zarar verilmemiştir.
Ufak bir bilgi. Şuraya gelecekseniz bir, yanınızda bir erkek olsun ki verdiğiniz paranın hakkını verin.
Evet, az yiyebiliyoruz çünkü şey yapamıyoruz. Umarım şarkıdan dolayı telif yemem.
Bu olsaydı.
Sırrı tuzla dersin. Oraya şey yok.
Şey böyle böyle yapsanıza şey sihir yapıyormuş gibi.
Şondulamanda, zanga banga pondulamanda.
İyi mi böyle?
Aynen iyi.
Şimdi kesin olmayacak değil mi? Yok.
Büyü.
Evet.
Bak büyü yaptım sana. <laughs>
Büyü bana mı geldi yoksa? Son saatlerimizi geçiriyoruz.
Ee, alışveriş poşetimizi sabah Anıtkabir'de unuttuğumuz için e, yenisini hazırladık. Umarım bunu da bir yerlerde unutmayız.
Şimdi artık yavaş yavaş garın oraya doğru gidiyoruz ve e, maalesef Ankara gezimizi yavaş yavaş sonlandırıyoruz. Bugün çok dolu dolu geçti. Üç gün geçmiş gibiydi gerçekten.
Çok güzeldi gerçekten.
İsterim böyle arada birkaç şehire daha gitmeyi. Allah nasip ederse ileride.
Önceliğimiz Bursa şu an planlarda.
Evet, Bursa'yı da istiyorum.
Ankara'yı gördük, Bursa'da sıra.
Ama henüz annemden haberi yok bundan.
Ee, evet annemlerin haberi yok ama olur o da.
Olur ya.
Videoyu izleyince oldu.
Düşünce.
Aynen, aynen. Videoyu izlemeyecekler ama o da olsun.
Yok, annem en başta izliyor videoları.
<laughs> Ha, e, tamam o zaman.
Evet.
Yeliz ablacığım, e, biz Ağustos, Eylül, aynen.
Yeliz abla nasılsın?
Nasılsın Yeliz abla? <laughs> e, şey biz Ağustos, Eylül gibi Bursa'ya gitmeyi planlıyoruz. E, haberiniz olsun. E, iyi misiniz? <laughs>
Irmak'la e, Zelal'e bugün yanımızda olup bizimle beraber vakit geçirdikleri için teşekkür ederim.
Ne demek?
Umarım tekrardan... Burada hep fizik formülleri varmış. Bir sayısalcı olarak bu kaldırımı beğendim.
Niye trigonometri?
Çok sevmem. Hiç sevmem trigonometri. Onu... Burada bir şey soracağım. Tek metro mu var? Sabahtan beri aynı metroya biniyoruz.
Bir metro var. Bir de Ankaray var.
İki, iki tane mi var?
Evet.
Eda bizde kaç tane var?
E, M bir A, M bir B, M üç, M beş, M yedi, M dokuz, M sekiz falan var mı bilmiyorum. M on bir var. E, ondan sonra F bir, F iki var. T bir, T dört, e, T beş.
Marmara'yı saydın mı?
Marmara'ya da geliyorumdur. Ondan sonra teleferikler var. T F bir, T F iki var. E, ondan sonra başka neler var?
Keçiören'e
Marmaray var işte. Metrobüs var. Oo! <laughs>
Ya bizde biraz birazcık fazla var.
Ucuz şey var ekstra. Bir Keçiören'e giden var. Hiç gitmedim. Çok uzak diyorlar. Çok kötü diyorlar. Bir ara orayı da deneyeceğim.
Kesin M bir metrosudur bizim. <laughs>
Olabilir. Ama M bir bence T bir M birden daha kötü. T biri hiç sevmiyorum.
Hayır, M bir daha kötü.
T bir daha kötü. M, M bir alıştığım için olabilir bilmiyorum ama.
Olabilir.
Aa,
Don't run! Murife! Murife, don't run!
Murife, Murife don't run. Murife don't run.
Küçük kız.
Yorulduk. Buradaki gelişmişlik. Metronun içinde bisikletler için demir var. Hani oraya tutamaç sabitleyebilelim diye.
Tutamaç. <laughs> Elim Rahatım ben. Şimdi ben yaptım. Değil, tuvaleti sarılınca su fışkırtıyor. <laughs> Hiç hijyenik değil.
Değil mi? Ama
Başka ne kaldı? Peçete var mı? Ah. Bakın ben bana.
Şöyle kolye aldım. Yani tinsel almıştım dediğim gibi konser için ama yanlış almışım. Şöyle böyle çıt çıtlı almışım. Buraya takıp <laughs> disko topu gibi gezeceğim. Az önce Eda'nın yaptığı espri işte ben yaptım. Eğer geziye başında, şu anda başında olsaydık neler yapardık yapmazdık.
Başında
Birincisi tuvalet ihtiyacımızı trene gelmeden önce karşılardık.
makyajımızı kesinlikle çıkarırdık.
Makyaj yapmak çok sıkıntı oluyor. Yüzümüze çok ağırlık yapıyor. Sonra sabah kalkınca makyajın üstüne makyaj yapılmayacağı için daha silmek zorunda kalıyorsunuz. Ve hani her yerde bir şey bulamıyorsunuz.
Ama tren tuvaleti, tren tuvaleti çok pis olduğu için asla yıkayamıyorsunuz. Ben ona, ona güvenmiştim.
Şu kadarcık bir şey lavabo yeri.
Ben tren tuvaletine güvenmiştim.
Ee, bu dudak nemlendiricisi, normal nemlendirici, yüz yıkama yağı, miseler suyu vesaire böyle küçük şişelere koyuluyor ya. E, seyahatler için. Onlardan kesinlikle yanınızda olması gerekiyor.
Bu arada
E, rotanızı önceden belirleseniz bile saati saatine yapmayın. Çünkü mesela biz e, gelirken tren altı kırk beş altı elli gibi inecek diye e, düşünerek planımızı yaptık. sekiz buçuk gibi indik trenden. O yüzden saatlerimiz aksadı. Gene her yere yetiştik. Ama saatlerimiz aksadı.
fazla bile gezdik ama saatlerimiz aksın.
Evet. Onun dışında seyahate çıkmadan önce yanınızda mutlaka yeterli paranız olsun.
Nakit olarak daha
Çünkü nakit olarak da olsun. Onun dışında mesela kredi kartı vesaireleri de olsun. Biz bugün e, metroya binerken Ankara kartımız yoktu. Başkent kart mı?
başka.
Başkent kartımız yoktu. Bu yüzden e, şey yaptık. Kredi kartı bastık. Normal kart da hani normal kart da basamıyorduk.
Sessiz konuş.
Kredi kartıyla bastık. Öyle ödedik.
Ama mesela tuvalete girerken de nakit önemli değil. Nakit sayılır.
Evet.
Önemli bir şey daha.
Info.
Yanınıza çok yiyecek içecek almayın. Yiyebileceğiniz
Bildiğiniz kadar alın.
Gözünüz doysun.
Bizim elimizde fazla vardı. Yani şöyle aslında normalde yiyebileceğimiz kadar vardı ama biz dün çok toktuk ve hani gece yiyemedik. Şey, gece geliyorsanız uykusuzluğa hazır olun.
Uykusuzluğa hazır olun. Ee, mesela yataklı taraflar daha pahalıydı ama şu koltuklar rahat, sıkıntı yok. Yani bir ben neden dizine yattım, Eda benim dizime yattı, öyle öyle.
Aynen.
Çok fazla da yemeyin, sonra mideniz rahatsız oluyor. Biz mesela e, geldiğimiz zaman yeriz yeriz de bitiririz diye her şeyi yedik. Sabah da o meyveli yoğurt müsli şeyini yedik ya, bitiremedik. İşte midemiz bulandı. Allah'tan yarım saat kırk dakika <laughs> yarım saat kırk dakika kadar inmeden önce yemiştik. İnene kadar midemiz, midemiz biraz da olsa rahatlamış oldu.
Kayıyor.
Yani yanınızda birer tane yedek kıyafet olsun. Hani en azından üst olarak olsun.
Aynen. Çok önemli bir detay, omuz çantasıyla gelmeyin, kol çantasıyla gelmeyin.
Evet.
Çünkü tek kol taşıya taşıya benim bildiğim kolum çıktı yerinden. Çünkü hani içinde makyaj malzemeleriniz var, bakım malzemeleriniz var. Atıyorum kıyafet koyuyorsunuz, bir şey alıyorsunuz, çantaya koyuyorsunuz.
Bir şey alıyorsunuz, onun içine koyuyorsunuz.
Bir yerden sonra sol omzum çöktü hani.
Sırt, küçük sırt çantası çok mantıklı.
Sırt çantası olsa daha mantıklı.
Erzaklarınız yanınızda dursun. İnternetiniz olsun. Ee, ben bunu yaptım, siz yapmayın. Gelmeden önce video indirmiştim. YouTube'dan e, o videoları üç yüz altmış p indirmişim. O yüzden bulanık izleyemedim aslında. Onlara düzgünce bakın. Ve ilk geldiğimizde ya-, yabancı gibiyken hani oraya hiçbir şey bilmiyor gibi ama dönüşte sanki böyle uzun bir süre oradaymışım gibi öyle bir tanıdıklık vardı ki oradan geçerken. <laughs> Çok güzeldi. Tavsiye ederim arkadaşla şehir dışı geziyi. Günübirlik gibi. Ama günübirlik sayılmaz biliyor musun? İki gecemiz yolda geçiyor bizim.
Biz evet iki gece bir gün
Cuma akşamı çıktık, pazar sabahı evdeyiz işte. İki gece üç gün gibi oldu. Nasıl günübirlik? <laughs> Ama, şimdi, ama imkanınız varsa mutlaka gidin. Bir daha şey yapmak istiyorsak para biriktirmemiz <laughs> gerekiyor. Ortalama olarak kaç? E, iki bin lira para, bilet dışında iki bin lira para harcamışız ortalama.
iki bin lira harcadık.
O yüzden yani sık sık olmaz ama arada bir güzel oluyor aslında.
Yani altı ayda, üç dört ayda bir gider yani.
dört aylık bir falan gayet yeterli. O da olursa. Evet, görüşmek üzere. Bay bay.